Allahu Teala Kur'an-ı Azimuşşan'da buyuruyor ki, biz onların iplerini, biz onların surelerini, zamanlarını bıraktık. Biz onlara bir zaman verdik. O zamanlarını da bıraktık. Allah hesabı tam olan, oyunu güçlü olan Allahu Teala mekrini en sağlam yapandır. E şimdi nereye gideceksin? Dilediğin kadar gez dolaş oyna. Bir gün önce, iki gün önce haberlerde yandı ortalık, su bitti diyenler akşam haberlerde barajlar doldu diyor. Bana bir saat Allahu Teala'nın hikmeti gelir. Şimdi deprem, deprem fay hatlarının harekete geçirdiği, fay hatlarının harekete geçmesiyle oluşan kırılmadan dolayı üst tabakadaki, değil mi? En üst tabakadaki, tabakadaki sarsılmadır diyor. Kendi başına bu fay kırılır mı? Kısa kısa keselim hocam. Uzatmanın, felsefe yapmanın anlamı yok. bin dokuz yüz altmışlı yılların Milli Eğitim Bakanlığı'nın İnkılap ve Aka, ne o? Kitabın matbaanın adı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da okullara tavsiye ders kitabı olarak gönderdiği tavsiye ders kitabı izin vermiş Milli Eğitim Bakanlığı. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin Mesnevisini tercüme etmiş, İnkılap ve Aka kitabı basmış. Orada diyor ki Mevlana Celaleddin Rumi, yeryüzünü çevreleyen bu dağların etrafında bir halka gibi, dünyanın bütün etrafında bir halka gibi Kaf Dağı vardır diyor. Ne dağı varmış? Kaf Dağı. Yani şu yuvarlak dünya, dünya elips yer neyse, etrafını çeviren bir Kaf Dağı varmış. Görünmeyen. O kitapta yazıyor hocam. Milli Eğitim Bakanlığı yardımcı ders kitabı olarak tavsiye etmiş.
Dünyanın her merkezinden bu Kaf Dağı'na ipler uzanır. Allahu Teala Celle Celaluhu bir şehrin ahalisini ikaz etmek, azap etmek, eziyet, eza etmek istediğinde, murad ettiğinde tehdit etmek, o dağlar meleğine emreder, dağlar meleği o beldenin Kaf Dağı'na uzanan ipini çeker, sallar diyor. Şimdi İstanbul'da deprem niye olmuyor? Ben otuz senedir bunu dinliyorum hocam. Yeni değil bu İstanbul depremi var ya, beklenen İstanbul depremi falan. doksan dokuzdan önce de konuşuluyordu. on altı bin kişi öldü hocam. Sakarya, İzmit o hattaki depremde. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisi var. Bu hadisi şerifi size nakletmek istiyorum. Bir köy veya şehirde ezan okunduğunda Allah o gün orayı azabından emin kılar. Allah Allah. Evet ya. Bir köy ya da Allah de, Allah de ya Celle Celaluhu. Bir köy ya da şehirde ezanı Muhammedi okunduğunda Allahu Teala o gün orayı azabından emin kılar. O beldeye o gün azap gelmez. İzmit'te ezan okundu. O gün niye deprem oldu? İmtihan. Deprem de birde okundu, şey oldu biliyorsunuz değil mi? Allahu Teala yardım eylesin. Şimdi yağmur gelmedi, kar gelmedi. Abicim bunlarla uğraşmayalım, oynamayalım. Gerçekten ya. Bakın hocam, eleştirisel perişanlık, e, ne adını sen söyle, sitemvari bir takım cümleler kullanmak suretiyle haber yapmak yahut birine söylemek yerine dua kelimelerine bağlayarak işi. Ciddi kuraklık yaşanmakta. Umuluruz, umarız ki Allahu Teala rahmet eder, fazlından kereminden ihsan eder. İnşallah şu beklediğimiz yağmur bu kış ayında karla birlikte gelir. Böyle metin yazsa haber spikeri böyle okusa ne olur?
Oğlum sosyeteye ayıp olur lan. Ya inşallah beklenen kar geldi elhamdülillah. Akşam haber gösteriyor. Çanakkale'de yüz on dört e, neydi o? Santi küp mü? Metreküp, metrekareye yağmur düşmüş. Son otuz yılın en büyük yağmuru. Sel götürüyor ortalığı. Bu cümleyi aktaran neydi o televizyon haber kanalı? Elhamdülillah dese ne olur? Ha, hala şans eseri ölümden döndü diyor ya. Tavlacı bunun babası. Bunun babası zar tutuyor mutlaka. Lan oğlum, eşek arıları da bu mevsimde <laughs> yok artık. Hepsi şeye geçti ne? Dinlenmeye. Arılar da uyuyor biliyorsun değil mi? Ya eşek arısı soksun dinlenen. Şans eseri ölümden döndü diyor ya. Dinlemek vebaldir. Bırak söylemeyi. Oğlum şans kumar mı ya bu? Şans oyunlarının tamamı haramdır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi canım benim, itikat böyle bir şey. Çocuğu hastanesi, hastaneye giden, çocuğunu hastaneye götüren, muayene için doktora giden, babasını götüren, evde korona, e, neydi o, karantina mıydı? Karantinada kalan kişi ilaç kullanacak mı? Kullanacak ya, vacip vacip. Peygamberimiz Aleyhisselam tehdit ediyor ya. Peki ilaç iyi gelir mi? Gelmeyenlere? Şansları tutmamış lan onların. İlaç. <laughs> Ya çok ayıp ya. Çok ayıp.